Ağırlık ölçüyoruz on. Ölç ölç bitmiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ölçeceğiz. Ben de ölçüyorum. Merak etmeyin. Hemen sorumuza bir bakalım. iki kilo dört yüz gram olan kahveyi yüz elli gramlık poşetlere koyup paketini on iki liraya satan Deniz'in bu satıştan eline kaç lira geçecektir? Deniz hesaplasın. Biz neyi hesaplıyoruz? Demeyeceğiz çocuklar. Hemen çözüyoruz. Şimdi arkadaşlar ben iki kilo dört yüz gram olan kahveyi yüz elli gramlık poşetlere koyacağım. E, iki kilo dört yüz gram yani iki bin dört yüz gramı biraz önceki sorularda yaptığımız gibi kaça böleceğiz arkadaşlar? yüz elliye böleceğiz. Doğru mu? Haydi bölelim paşa paşa. yüz elli gramlık poşetlere koyarsam ben bakalım kaç tane poşet yaptım böyle yüz elli gramlık kaç poşet yaptım? iki bin dört yüzü yüz elliye bölmek için şu sıfırları atabilir miyim? Bir sıfır buradan atarım, bir sıfır da buradan atarım. Vallahi çok güzel attım. Evet arkadaşlar, iki yüz kırkı on beşe böleceğim. on beşe bölmenin kolay yolu neydi? üçe ve beşe mi bölmekti? Hmm, iki yüz kırkı üçe bölsem seksen mi? sekseni beşe bölsem ah on altı mı acaba? Sanki öyle. Hadi bu sefer de uzun yoldan yapalım. Hadi bir kez de uzun yoldan yapalım. Bakalım on altı doğru muymuş? ikide on beş yok. Zaten olmasını beklemiyoruz. yirmi dörtte on beş. E bir kere var canım. Bir kere on beş. on beş. Çıkart. yirmi dörtten on beşi çıkardım. dokuz. dokuzda on beş yok. İndirdim. doksanda on beş altı kere var. Ritmik saymayı biliyorsanız biraz önce bahsettim. Ritmik sayma çok önemli. Böyle bölmek yerine çocuklar ben iki yüz kırkı beşe bölüyorum. Aslında beşe bölmenin kısa yolunu biliyorum. Kapat birler basamağını iki ile çarp. kırk sekiz. kırk sekizi de üçe böl on altı. Yani ben yüz elli gramlık on altı ne yaparım arkadaşlar? Poşet yaparım. İçi ne oldu? Kahve dolu böyle bir poşetim var benim. İçini kahve doldurdum. Peki ağzını kapatalım nemlenmesin değil mi? Ben tanesini kaç paraya satıyorum çocuklar? on iki liraya satıyorum. Yani ben on altı ile on ikiyi çarpacağım ya. Bakın burada da yine ben kafamdan çarpmak istiyorum. Çünkü on altıyı ben on iki ile çarpmam. on ile ve arkadaşlar şöyle yazayım hadi iki ile çarpalım. on altıyı on ile çarparsam yüz altmış. on altıyı iki ile çarparsam otuz iki. İkisini de toplarsam yüz doksan iki değil mi? E bu kadar basit. Doğru değil mi? Hatta iki kere altı on ikiye birler basamağı iki olan şıklarda bir cevap varsa giderim onu işaretlerdim. Uğraşmazdım. Bulmazdım bile yüz doksan ikiyi. Ama basit. Bak on ile çarpsam yüz altmış. yüz altmıştan büyük bir şey. Demek ki şıklara bakaraktan hareket edebilirim. Hadi arkadaşım senin soruna bakalım. Sana daha güzel ve daha zorunu sormuşumdur muhtemelen. Evet arkadaşlar aynı soru, değişen hiçbir şey yok. Senin de çok kısa bir sürede bunu doğru yapacağını biliyorum. Hadi sen sıra sende on çözümüyle buluşalım. Cevaplarımızı bir karşılaştıralım bakalım. İkimiz de doğru cevabı bulabildik mi?